Herkese merhaba. Anahtarlık Köşesi'nde Gökhan Kum'la beraberiz. Gökhan'cığım, öncelikle yeni ofisiniz hayırlı ve uğurlu olsun. Bugün geldik, gezdik. Vallahi kaç metrekare olmuş burası, ne olmuş bilmiyorum. Her şey yenilenmiş.
Yaklaşık iki bin.
iki bin metrekare. Ofisler harika olmuş. Belki dedik biz de bugünkü gibi farklı farklı köşelerde köşemizi çekmeye devam ederiz. Bugün sizi o yüzden farklı bir yerden selamlıyoruz. Ve geliyorum konuma. Sen iki senedir diyordun ki yok efendim almayın, şimdi uygun zaman değil, uygun zaman değil. Ama bugün ofiste gezerken duydum ki artık yavaş yavaş alabiliriz gibi söylemlerim varmış.
Evet.
Lütfen bugün artık bu konuya bir açıklık getirelim. Almak için doğru zamana geldik mi? Ya da kimler için doğru zaman?
Biliyorsun hani ev almak için iki tane başlığımız var. Bir oturmak maksatlı ev alıyoruz, bir de yatırım maksatlı ev alıyoruz.
Hı hı.
Oturma maksatlı iki iki buçuk yıldır zaten sürekli ev almaya devam ediyorduk ama yatırımcılarımıza ev alın demiyorduk, onlar da gelmiyorlardı. <laughs> Ama son iki aydır böyle yavaş yavaş yatırımcılarımdan ciddi telefonlar almaya başlamıştım ve son dönemlerde de şu an mesela hani ona yakın ciddi alıcı yatırımcımla birlikte yakın bir mesaim başladı.
Hı hı.
Son dönem yatırımcılarımız da artık çok fazla aramaya başladı ve birçok da satışımız da oldu.
Hı hı.
Piyasa bize artık alabilirsiniz diyor. Biraz piyasayı şöyle hızlıca geriden bir hatırlarsak ne olmuştu? N A S politikasıyla çok ciddi manada faizler aşağı indirilmişti. Herkes kolay ulaşılabilir o parayla en çok bildikleri ev alma eğilimine girmişlerdi ve ondan dolayı ev fiyatları çok yükselmişti.
Hı hı.
Daha sonra sıkı para politikasına geçtiğimiz andan itibaren de ev alma ile ilgili e, yatırımcının bütün iştahı kesilmişti. Çünkü faizler çok yukarıda olduğu için herkes faizde bekliyordu.
Aynen öyle. Çok yukarıda.
Bu faizlerden ciddi manada kazanılımlar oldu. Yine aynı şekilde farklı enstrümanlarda da yine altınlarda da ciddi kazanımlar oldu.
Hı hı.
Şimdi herkes bu kazanımlarını farklı bir şekilde değerlendirme yoluna geçiyor ve burada da gayrimenkul büyük bir seçim oluyor. Neden? Çünkü gayrimenkulde iki bin yirmi üç Mayıs ayından beri reelde aşağı doğru inen bir endeksimiz vardı. Yani reel konut endeksine baktığımızda fiyatlar geriye doğru geliyordu. Her ne kadar enflasyon olduğundan dolayı rakamlar ilanlarda yukarı doğru çıkıyor gibi görünse de aslında enflasyondan arındırdığımızda fiyatlar düşüyor. Yani yüzde otuz bir enflasyon varsa, ev fiyatı yüzde yirmi arttıysa yüzde on aslında fiyat düşmüş demektir. O yüzden biz hep aşağı doğru iniyorduk uzun bir süredir. İzmir'de, Ankara'da birkaç aydır fiyatlar pozitife geçti. Yani reel konut endeksi yukarı geçti. İstanbul'da da yakın gelecekte o da pozitife geçecek. Yani tam aslında çukura aşırı bir şekilde yaklaştık. İstanbul için konuşuyorum. Yine Türkiye genel ortalaması eksi yazıyor. Yine aşağı doğru iniyor ama belli bölgelerde, metro bölgelerde bunu daha detaylı incelediğimizde pozitife geçtiği yerleri görüyoruz. Yani genelinde, özellikle İstanbul için konuşuyorum, İstanbul'un da çok yakın bir gelecekte pozitife geçeceğini düşünüyorum. Yani piyasaya baktığımda şu an Çukurun dibine çok yakınız. Çukur diyemiyorum hiçbir zaman. Tepeyi de ne zaman, her zaman tepeyi de bulamayacağımız gibi çukuru da bulamayacağımızı hep konuşuruz. Çukura çok yakınız diyebilirim. O yüzden yatırımcı da artık gayrimenkul almak için çok doğru bir zaman diyebiliyor. Birinci madde olarak bunu sayabilirim.
Tamam, buraya kadar anladık. Şimdi ben biriktirdim paramı, faizde, altında, orada burada değerlendirdim.
Hı hı.
Bir yatırımcı olarak belki oturamayacağım ama ya bunu kiraya veririm diye bir ev alacağım kendime yatırımcı olarak.
Hı hı.
Nelere dikkat edeyim? Yani bunu o zaman biraz da açalım.
Süper. Harika. Şimdi yatırımcılarımıza biz toplantı yaptığımızda hani dört başlık üzerinde konuşuyorum. Ben onları dört başlık üzerinde yönlendirmeye çalışıyorum.
Hı hı hı.
Bunlardan bir tanesi piyasa doğru mu değil mi? Almak için bekleyelim mi?
Hı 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 hı.
Hep bunu konuşuruz. Zaten bunu konuştuk.
Aynen.
İkinci olarak da ilk baktığımız şey yatırımcımız için amortisman. Yani bir evi aldığımızda kaç yılda amorti ediyor şeklinde bakarız.
Hı hı. Tamam.
Bu amortisman süreleri her zaman sabit değildir. Yani örnek veriyorum, biz şu an yüz elli ayı hedefliyoruz ama daha önceden iki yüz ayın altına indiğimiz zaman ben hemen alalım diyordum.
Gayet iyi diyorduk. yüz seksen oldu mu çok iyi deniliyordu.
Gayet iyi diyorduk. Evet, yüz seksen zaten müthiş, hiç kaçırma diyorduk ama şu an zaten son dönemde ev fiyatları düşerken kiralarda o düşüş yaşanmadı.
Tamam.
Tam tersine kira enflasyonu vardı.
Kiralar arttı.
Kiralar çok arttı. O yüzden amortismanlar çok iyi yerlere geldi yatırımcılar için. E, biz daha böyle agresif bir amortisman peşinde koşup yüz elli ayları, yüz elli yüz seksen ayların arasında iyi bir şey yakaladığımızda hemen aldırıyoruz. Bu benim açıkçası yatırımcılar için hani neye bakmam lazım? Amortismana bakmam lazım diyebilirim.
Tamam.
Bu amortisman hesabını bir de Return of Investment dediğimiz R O I'den bakanlar var.
Hı hı.
Hani o da kira bölü satış bedeli şeklinde hesaplanıyor. Öbüründe de amortisman hesaplarken de satış bölü kira olarak böldüğümüzde aylık olarak biz amortismanı buluyoruz. Bir daha on ikiye bölersek de yıllık olarak amortismanı buluyoruz. Bazı alışkanlıklarımıza ters düşmesin diye ben her ikisini de söylemek istedim. İkinci olarak baktığımız amortisman. Üçüncü olarak da bizim baktığımız amortismanın yanında ne koyabiliriz? Rant. Yani örnek veriyorum, bir yer alıyorum, iyi bir amortismanım var. Bir de rantı varsa harika, kaçmaz bir yer. Nedir rant? Örnek veriyorum, bir yer aldım, kentsel dönüşüme girme ihtimali vardır. Benim için o çok çok iyi bir case olur. Ya da işte yakınına bir okul açılıyordur, bir hastane açılıyordur, bir metro geliyordur gibi böyle gelişmeye açık bir yerdir yaptığım yatırım.
Hı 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 hı.
Yani hem amortismanı iyi hem yakın gelecekte bir rant bekliyorum. O zaman zaten yatırımcının çok iştahını kabartan bir hikaye.
Ya da almışken evin içi çok iyi durumda bir ev alınmış olabilir. Belki bunu da ranttan sayabilir miyiz? Yani hani muadillerinin içi bu kadar iyi değilken yeni yapılmış bir ev de bize ekstra belki bir...
Çok güzel. Güzel bir yaklaşım ama bu açıkçası bizim evi fiyatlandırırken çok rakamı değiştirmediğimiz bir hikaye. Yani evin içerisinin kondisyonun iyi olması açıkçası satış hızını etkiliyor sadece. Yani çok fazla yatırımcıyı böyle cezbeden bir hikaye değil.
Hmm.
Hani alıp kiraya vereceğim, evde çok masraf olmasın, bunlar bizim süreyle alakalı açıkçası bizi böyle biraz heyecanlandırabilir. Hiç uğraşmadan hemen kiraya vereceğim diyebiliriz ama Rakamsal olarak bizi çok fazla amortismanımızı çok fazla oynatacak bir hikaye değil. Yani ben ekspertiz yaparken evin kondisyonu çok iyiyse veya çok kötüyse çok ciddi manada rakamda oynamıyorum.
Hı hı.
Sadece şunu söylüyorum mülk sahibine. Yani evin içerisi çok kötü. Bu biraz bizim satış hızımızı yavaşlatacak. O yüzden buraya biraz dokunuş yapmamız lazım diye küçük dokunuşlar ama bu böyle evi komple yıkalım yeniden yapalım değil.
Hı hı.
Bir badana boya rötuşla evi e, satışa hazırlıyoruz.
Tamam. Üç maddemiz var diye anlıyorum. Bunun dışında eklemek istediğim bir şey var mı yatırımcılara tavsiye?
Geçmişte kiracı sorunsalıyla alakalı çok fazla konuştuk biliyorsun. Ben orada en iyi öğrendiğim tecrübe kiracılı ev almak da aslında bir yatırımcı için çok iyi bir fırsat. Çünkü ciddi bir kriz, yani kiracı krizi iki, iki buçuk yıldır çok ciddi tecrübelendik ve bu krizi fırsata çevirmek de gerekiyor.
Hı hı.
Ben yatırımcı olsam iyi bir amortisman, rantın olabileceği bir alan, bir de içerisinde mahkemede görüşürüz ben çıkmıyorum diyen bir kiracı yakalarsam oradan da çünkü yüzde yirmi yüzde otuz iskonto alacağımı bildiğim için bunların hepsini birleştiririm. Zaten piyasada buna müsaade ediyor, al diyor. Dördüncü maddede piyasa deyip ben kiracılığı mahkemede görüşürüz diyen bir kiracılığı ama tabii yüzde otuz fiyatın daha geri geldiği bir mülkü görsem hemen gözüm kapalı alırım. Evi görmem yani, görmeme gerek yok. Ki ben şu an yatırımcılarıma evi göstermeden satıyorum. Bu, bu çok net yani. Ben sadece rakam veriyorum. Diyorum ki bu bölge şöyle bir rantı var. İçeride kiracı şunu ödüyor. Buradan şöyle bir amortisman yakalayacağız diye matematiklerle zaten ev aldırıyorum. Örnek veriyorum. Yine en son sattığım evlerde bu dörtlü dördü yaptığım hikayeyi anlatayım. İçeride kiracı var. Normalde kırk beş bin lira ödemesi gereken kiracı ama şu an on altı bin lira ödüyor. Eski kiracı ama bir yıl sonra okulu bitiyor. Yakın gelecekte de kirası revize edilecek ama kiracılı mülk olduğu için normal satış rakamının çok çok altında satılıyor. Bugün iki yüz on ayda amorti eden bir e, matematiği var satış rakamına baktığımda ama ben bir yıl sonra onun çok rahat bir şekilde yüz elli ayda amorti edecek halini geçeceğini bildiğim için ve alırken de çok ciddi manada iskonto talep ettiğim için satıcımdan bence yatırımcı için kesinlikle kaçınılmayacak bir hikaye.
Bence de harika. Vallahi konuyu harika toparladın Gökhan'cığım diyorum her zamanki gibi.
Örneğimizle. Teşekkür ederim.
<laughs> O zaman kapatalım mı?
O zaman kapatıyorum.
Tamam.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.